Hocam, sahurda davulcular niçin mani okurlar?
Ramazan ayında uykunun en tatlı yerinde uyanıp sahura kalkmak, hazırlık yapmak ev ahalisi için hakikaten meşakkatli bir iştir. Öyle ki uykunun bölünmesi insanın en asabi olduğu anlardan biridir. Ramazan davulcuları işte bu sebeple sahura daha kolay kaldırmak, sahura kalkışı eğlenceli hale getirmek ve bilhassa çocuklara sahuru sevdirmek maksadıyla manileri okumuşlardır. Tabi bahşiş meselesi de bunda etkilidir. Akılda kalıcı olması, Ramazan iklimine uygun nasihatler vermesi bakımından da önemli bir geleneğimizdir. Uykunun en derin yerinde birdenbire davul sesiyle ürkütmek yerine maninin hoş sedasıyla uyanmak, sanırım Peygamber Efendimizin güzelleştirici, kolaylaştırıcı, müjdeleyici üslubunun bir tezahürüdür diye düşünüyorum. Hayırlı Ramazanlar.